Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu map'te önceki videoda Gale, Bibi ve Mortis oynamıştık. Bugün Nani ve mister P oynayacağız. Bilmiyorum yani, kötü karakterler ikisi de. Oha. Rakip güçlü. Bayağı güçlü. Ya oğlum Girif bug'lanıyor. Bug'a girdi. Sen şurada bir kessene şunu. Gerçekten mi ya? Sen o Albayraf'ı da Girif'i de açtın değil mi şimdi tek? Sen naneyi yemedin mi? Tik ya, ben senin gelmişini geçmişini ananı bacını avradını yedi ceddini. Direkt sülene oyayım işte bir tane ya. Bunun tariti de acaba altın mıdır? Altın mister P yeni geldi. mister P'nin e, ilk kostümü demeyelim de ikinci kostümü. Tariti de altın lan. Lan tariti de altın. Nuz Brawl'da arkadaşlar mister P'nin şeyi yok, ne derler ona. Yardımcı taret atar ya, küçücük bir şey. O yok Nuz Brawl'da. Mesela Nuz Brawl'da da Albayraf hani takım arkadaşlarının canını iyileştirir ya, o da yok. Bazı aksesuar yıldız güçleri yok mesela Nus'ta. Çin'de bir doduk yarasa yemiş. Vur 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 vur. Vur vur, sen adamsın, gerisi yalansın. Vuramıyor, tik tik yap, tik tik. Vur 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 vur. Canını fırlıyor ya aksesuarla. Uf, çok güzel vurduk ya kasaya. Enix Brave for the glory and victory. Annem P U B G, işte ne annem, Ali amcam P U B G falan arkadaşlar. P U B G'yi biliyoruz yani, P U B G. Ama sevmiyorum ya, sevmediğim. Ya yendik lan. Ben mister P ile yeniliriz dedim. Money money money. Şimdi money alıyoruz arkadaşlar. Money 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 money. Selena ne almayak ya, kötü. Retro Nani bence daha iyi. Retro Nani bence daha. Oha, gene brief geldi. Ne brief'i gerif. Oha lan, bu pin hareketli, hareketlilik gelmemiş. Hani tüm pinlere hareketlilik gelmiş lan. Yalancılar. Şurayı şimdi bir kırmamız lazım arkadaşlar. Aklımda bir fikir var. Vurma ya da vur. Aklımda şeytani bir fikir var. Money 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 money. Aklımda şeytani fikirler var.
Çok iyi. Orayı bir şapla patlattık arkadaşlar. Ya bottan fake yedik ya. Şu an bunlar bot arkadaşlar. Gerçek maçta gibi oynamayacağım. Hatta işimize sağlam alalım. Burayı da kıralım. Şimdi arkadaşlar biraz vuruş doldurmam lazım. Kaç lan kaç. Bot oldukları bazen aklıma gelmiyor. Öldü mü lan? Ölünür mü ya? Daryl Nani ölür mü? Bot musun oğlum sen? Ya Rabben alemin. Bak bak izle. Şimdi bak işe yarayacak şimdi. Hazır gelememişken şöyle yapalım. Vuracaktım yıldız gücümle de sallayamadım. Ulti boşa gider diye korktum arkadaşlar. Birazcık arkadaşlar şunlarla bir dalga geçmek istiyorum. Hehehe. Nice. Birazcık uf, ne yapıyorsunuz oğlum? Hayvan mısınız? Hayvan gibi daldılar lan. Ya ben burayı kırmak için vurdum. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşürüz.